Bakalım mı neler götüreceksin giderken? Cengiz, Can'a da söyleyelim artık, saklamayalım. Anlayacak zaten, ayrılıyorsun evden. Kitaplarım var. Kendi aldıklarının dışındakiler kalsın dedim sana da uyarsa. D V D'lerini hazırlattım ama dışarıda. Tabloların hazır, senin sevdiklerin. Başka istediğin bir şey var mı?
Nereye imzalıyorum Eyşan? Hı?
Cidden. Başka istediğin bir şey var mı? Ne oldu yine? Evet Kenan. Ben de inanamıyorum. Kutlarız tabii ki. Sen bir dön de. Aa, bugün mü? Nihayet, tamam. Tamam, öpüyorum.
İstiyorum bir şey. Oğlumu. İstediğin her şeyi al Eyşan. Her şey senin olsun. Bütün ev senin olsun ama oğlumu alamazsın.
Nereden çıktı şimdi bu?
İki D V D alıp oğlumu Kenan'a bırakacağımı mı zannettin? Yok öyle ama.
Ne alakası var ya bununla?
Mik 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 telefonda oynaşacaksın diye Kenan'la ben oğlumu kimseye vermeyeceğim. Ne yapıyorsun sen be? Sakinleşecek miyim sen öyle bakınca?
Sinirli değilsin ki.
Vermeyeceğim oğlumu.
Üzgünsün sadece.
Eyşan o benim oğlum.
Kimse inkar etmiyor ki.
İspatladım mahkemede öz babası olmadığımı. Hiçbir hakkım yok üstünde. Ya cayarsan, yarın bana göstermezsen Eyşan, hı?
Niye babasız bırakayım ki oğlum?
Bırakmayacağım. Yemin et.
Yemin ederim.
İstediğim zaman görebileceğim.
İstediğin zaman. Onu da beni de.
Seni görmek isteyen kim artık? Gidiyorum ben.
Cengiz, istediğin kadar kal. Can'a da beraber söyleyelim, olur mu? Söyleyelim mi artık? Daha önce söyleyecektik. Şimdi der demez gideceksin.
Tamam. Tamam ben söylerim.
Gelsene.
Tamam.
El ele tutuşmuşsunuz.
Oğlum, sana bir şey söylememiz gerek.
Okula da gelir misiniz böyle? Ama el ele. Herkes de görsün. Arkadaşlarımın annesiyle babası hep böyle geliyor almaya.
<laughs> Alırız tabii. Gel bakayım böyle. <laughs> Alırız tabii, niye almayalım? Niye biliyor musun? Çünkü annenle ben artık çok iyi arkadaşız.
Ama siz hep kavga ediyorsunuz.
<laughs> Artık kavga etmeyeceğiz. Seni de üzmeyeceğiz. Hep mutlu olalım diye. Can, annenle ben... Can. Boşandık.
Anne?
Söyle oğlum.
Okuldan mı aradılar?
Ne?
Hiç yaramazlık yapmayacağım. Derslerime çok çalışacağım. Öğretmenlerime de saygısızlık yapmayacağım. Hep uslu duracağım. Anneciğim ne olur boşanmayın, tamam mı?
Oğlum.
Tamam, çok vurmadım, az vurdum. Bir daha hiç kavga etmeyeceğim. Onlar vursa bile ben vurmayacağım.
Gel bakayım. Seninle ilgili değil canım. Senin yüzünden değil.
O zaman niye boşanıyorsunuz?
Yine buluşacağız ama. Hep bir araya geleceğiz. Beraber tatillere gideceğiz. Değil mi Cengiz?
Hı hı.
Baban şimdi gidiyor ama hep gelecek seni görmeye.
Öyle olmaz. Babacığım gitme, gitme babacığım. Gideceğim mi? Gitme.
Ben yine geleceğim.
Ben ne olacağım? Beni bırakacak mısın?
O kadar iyi bir zamanda geldin ki Kenan. Nerede buluşacağız?
Otel mi? Nerede ki orası? Ha, tamam. Tamam, kaçta orada olacaksın? Tamam, ben de dörtten önce gelemem zaten. Görüşürüz.
Temmuz. Otel diye bir yer var, Kenan dörtte orada olacak.
Emin miyiz? Kenan Bey'e söylemeden mi yem yapacağız onu?
Ne Kenan'a ne Eyşan'a. Onlar öğrenene kadar ölmüş olacak Ali.